والله إلى تذكرة كان مسكرها مصطفى والله كان بيشتغل اي لك.
Zaten dondurmuş, ona bakmaya Bu ne ya?
Bunu siz mi çıkardınız dışarı? Burada dışarıdan
Yeni, yeni koku bir yere sinmiş. Bir de
Şu, şu leğeni niye kullanmıyorsunuz? Leğeni niye?
Terbiyesi, terbiyesi limon.
Bunların hepsini alalım.
Siz signali sokmuyorsunuz. Şuradan paslı su akıyor, akıyor buraya.
Fonuna bakar mısın? Fonun da küf içerisinde. Sen buraya küf pompalıyorsun sürekli. Bak görüyor musun yukarısını?
Etlerin altından çıkan sakat etler, kokmuş etler hepsi.
Onların da
Patateslerle üstünü örtmüşler. Patateslerle üzerini örtmüşler. Altı komple sakat et dolu. Kokmuş etler şöyle küvetin içinde.
Kemal Bey'le halleder.
Ama bu fark etmiyor abi, burada bir kokuşmuşluk var, bu da alınacak, haberiniz olsun.
Donmuş şekilde.
İsmail Bey.
Poşet. Poşet, poşet.
İsmail Bey.
Onu alalım, kapat.
Etiket olmayan, içinde ne olduğu bilinmeyen ürünü burada kullanman yasak. Tamam mı?
Geri başka bir şey
Ben o ürünü şu an
Rengi mavi olmuş. Karışık sakat etle beraber dondurmuşlar patateslerin altında.
Arkadaşlar poşet yapılmasın diye.
Yeter, yeter.
Grup grup halinde. Tarım Gıda Mühendisleri ve veteriner eşliğinde yaptığımız denetimde şu an bu tavuk etlerini, beyaz etlerini
Tarihi geçmiş, bozuk, Aksav'ın tehdit eden koklanmış beyaz ete el konuldu. Ve bundan dolayı da Hayır.